Şeyin. Şimdi üç boyutlu resim koyuyorsun önüne. Siz baktınız ne gördünüz? Tren. Onun önüne koydun. Sen ne gördün diyor, tren. Tamam, burada tren var. Böyle bir iman kabul edilmiyor. Sen de bak bakalım. Biraz uğraş didin. Treni görünce ben de treni gördüm diyerek yapacaksın bunu. Yoksa yani ben bakmama gerek yok. Baksam da göremem zaten. Uğraşmama hele hiç gerek yok. Sen ne gördün? Tren. Tamam, orada tren var diyeyim diyerek iman olsaydı o zaman ne şehadetle girilirdi bu sürece ne de Allah Azze ve Celle herkesi öğrenmekle sorumlu tutmaz, herkesi akletmekle sorumlu tutmaz, herkesi gözünü kulağını kullanarak Kur'an'ı tedebbür etmekle sorumlu tutmaz idi. Derdi ki birilerine uydunuz mu, onlarla benim huzuruma geldiniz mi, ben sadece pasaportlara bakarım. Kimin peşindesiniz? Oralara bakarım, oralardan geçişleri sağlarım. Anlamışsınız, anlamamışsınız, kitabı okumuşsunuz, kavramışsınız, kavramamışsınız. Farkındalığınız oluşmuş, kanaatiniz oluşmuş yahut oluşmamış. Mühim değil. Böyle bir şey o zaman seslendirirdi Cenab-ı Hak. Elçisi de böyle bir şeyi ashabıyla beraber yaşardı. Halbuki vakıa bunun tam tersidir. Her kişi kendi sorumluluğuyla, kendisi aklederek, kendi şehadetiyle dine girer ve dini bu sorumlulukla yaşar ve Cenab-ı Hakk'ın huzuruna da yine tek başına bir fert olarak varıp bunun hesabını verir. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. İlk sefer sizi nasıl tek başınıza fert yarattıysak, fert fert, huzurumuza da öyle fert fert geleceksiniz.